Hepinize selam dostlar, ben C V X. Bugün sizlerle ve bu görmüş olduğunuz otistiklerle birlikte saklambaç oynamaya çalışacağız. Böyle değişik değişik itemlar var. Bu itemlara dönüşerek falan aynen biliyorsunuz işte. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Şu T-site hemen... O öpücük mü kondurdun geçerken?
Dondurdum kanki.
Lan. Çıksan orada. Ora benim yerim. <laughs> Çık çık oradan çık.
Arkadaşlar. Sen Niye ki?
Bak bana yakışır orası, çık oradan. E bas, havaya mavaya bak, çapraza bak he.
Bence yedi dakikası olmasın bu arada. Toplam beş dakikası olsun. Hani iki dakika kala bitiyor arkadaşlar ya. Çok uzamasın. beş dakikası olsun.
Bulamazsın bu.
iki tur yapalım.
Bulamaz ya.
E basın lütfen. Çok büyük map.
Arada basarız canım.
<laughs> Basanı siksinler.
Sırf sen ısrar ettin diye.
Peki tamam, şeyin infosunu verelim. Neye, ne tarz şeylere dönüşüyorsunuz? Map çünkü çok karmaşık.
Her şey.
Sana ne?
Evet arkadaşlar, videoyu çok ufak bölüyorum. Artık bu bıçağın da gitme vakti geldi. Size söz verdiğim gibi bin abonede çekilişi açıklıyorum ve gerçekten çok güzel bir katılım olmuş. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Bıçağın hala aktif banı var. Kazanan kişi benimle iletişimde kaldığı sürece bıçağın banı bittiği anda ona yollayacağım. Hemen çekilişimizi açıklayalım. Linkimizi kopyaladık. Geldik. beş dedik. Anything continue. Gerçekten hepinize çok içten tek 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 ama tek tek teşekkür ediyorum. Hemen Pick a Winner'a basıp çekiliş kazananı açıklayalım. Klaxons Y altı X. Güzel bıçak çıkarmışsın. Umarım bize çıkar. Hiç bıçağım olmadı. Hayırlı olsun reis. Sana çıktı. Güle güle kullan. Gerçekten yani kasadan çıkabilecek kötü bir bıçaktı. Ama bıçak bıçaktır. Ve sizleri de umarım sevindirip iyilik yapabilmişimdir. Şu an biraz duyguluyum. O yüzden bir açıklayamadım kendimi, kusura bakmayın. Bana Discord üzerinden ulaşabilirsin veya Discord'um yok diyorsan yorumlardan belirt. Ben sana Instagram'ımı veririm veya farklı bir yerden nasıl ulaşmak istersen ulaşırım. Hadi videoya geçelim.
Her şey mi?
Evet. Aradığın her şey bende,
Her şey mi?
Gel gel F yanıma gel.
bende, bende var.
Ya da gelme lan, siktir git, siktir git, siktir git, siktir git, siktir git.
Oksijen verin.
Sandalye mi biliyor musun ya?
<laughs>
<laughs> Benim karakter U diyor, F oturuyor ama nasıl bir ortam?
Ananı...
Git oğlum buradan. Git git.
Ya abicim çarpışmayı kapatalım ya.
Sen git bana mı dedin?
Çarpışmayı kapat. Aha Uvu dedi. Uvu diyor. Daha çok tara, daha çok. Öyle olmaz.
Canım gitmiyor ki.
Adam pervaneye taradı, pervaneye. Nerelere saklandınız? Ha. <laughs> Bu seni bulamaz biliyor musun?
Delirdi amına koyayım. <laughs>
Bir daha bas.
Bunda o...
Beni ben de bulamam. Beni ben de bulamam.
Bir daha.
<laughs>
Bir daha bas.
Yanımda biri osuruyor lan.
Hayır, U bassın, U bassın çabuk.
Yo niye basayım?
Öpücük falan yolluyorlar. Bak daha adamlar ne yapsın sana?
Daha ne istiyorsun? Bunlar sana daha ne yapsın?
Aa, hasar yedi.
Sahte kan. <laughs>
Yok abi. Çok kolay ya.
Yani
O neydi?
Cidden C S'de propantları yapamıyorlar ya. Eray onu kapatamıyor musun?
Yok. Bence gayet güzel.
Silah üstüne gelince görmesin amına koyayım.
gözükmüyor ki. Gözüktü mü?
Ben vallahi dikkat etmedim. Ben sıktım sadece, kan sesi duydum.
Bir de canı gitmiyor. O çok saçma kanka.
Ha, burada kim var?
Aslında canı gitmeli ya.
Amına.
Niye canı gitmiyor acaba?
Kanka canı gitmedi yani. O yüzden paso her yeri taramaması lazım ya işin sonunda.
Evet.
Bir de headshot vurdu ya.
Sen seçiyorsun. Fuat.
Bekleyecek miyiz beş dakika? Neyi seç?
O neredeydi?
Fuat.
Allah aşkına neredeydi?
Hadi seç.
Beni gelip bul kanki.
Fuat kim geçti?
<laughs>
<laughs> Öpücük yolluyor bir de ya.
Gelsene kanki.
Bu mu?
Baksana kulağı yok, kulağı yok.
Kanka ben bunun üstüne çıkmayı denedim de çıkılmıyordur dedim ya.
Tek obje zaten amına koyayım.
Tamam da bak dedim ki bunun üstüne çıkılmıyordur muhtemelen dedim.
Evet evet çıkılmıyor kanki.
Evet, SkinsVip tam bu noktada videoyu bölüyor. Use kod kısmına gelerek Creator Promo Code kısmına C V X yazıp yüzde yirmi bonusumuzu kapıyoruz. Ardından Check-in kısmına gelerek her gün ücretsiz ödüllerimizi alıyoruz. Free Coin kısmına da geldiğimiz zaman ücretsiz coinlerimizi kapıp Giveaway kısmından aktif olan çekilişleri arayıp My Giveaway kısmından da katıldığımız çekilişleri görebiliriz. Market kısmına giderekten istediğimiz skinleri seçip alabiliriz. Sol üstteki Convertible kısmından envanterimizdeki skinleri seçip Convertible yapabiliriz. Buradan ne olsak yakışır, bu yakışır bize. Third person'ım gitti.
Ben ne olacağım ya?
Şimdi buraya nereye saklanabilirim?
Ondan olayım bari.
Burada, oo, ben buraya ayak uydururum.
Sen ne yapıyorsun?
Acaba nereden bu spawnlanıyor?
Yıldızım arkadaşlar.
En baştan bizim spawnlandığımız yerden.
Direkt bizim geldiğimiz yerden. on numara mekandayım.
Hadi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben yedide mi aramaya başlıyorum sizi?
Çıkıyorsun elbet ya. Seni orada sonuçta mapus tutacak değiller ya. Tam yedide çıkıyormuşsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Sen bayrak mı taşıyorsun?
Allah hayır ama neden?
S- sıcaktan herhalde kafan yanmasın diye bir bayrak almışsın. Öyle bir duyum aldım.
Arda basma artık.
Neredesiniz lan?
Her yerdeyiz.
Ben de bilmiyorum ki. Sen neredesin? Sen çok garip bir yerdesin.
<laughs>
Sen neredesin?
Oo.
Ev yapma.
<laughs>
Görüyorum seni third person'da, yapma.
Tara tara düşmanın ya.
Çıkmadı mı ya adam? Çıktı mı?
Çıktı zaten, siz arıyor şu an. Ses yapıyorsunuz, duyuyor.
yedide çıkıyor abi.
Ben öpücük yolluyorum.
Bu benden.
Hayır. Dostum.
<laughs> Bulundun mu hemen ya?
<laughs> Kulağım. E, Eray sen ne yapıyorsun?
Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum. Ben ne yapıyorum?
<chuckles> Arda, Arda abi nerede Allah aşkına? Sen ne yapıyorsun?
Sen nereye gittin? <laughs> Adam. <laughs> On numara yerde seni bulamaz ya.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Buluyor.
Bulamayacağını düşünüyorum.
Ya ben ondan olacaktım ya. Ondan olsaydım çok iyi fikrim vardı ama.
Bayağı büyük mapmiş ya. Git git bitmiyor.
Bir de sen kapatma diyorsun.
Kapalı hali mi?
Kapalı hali bu.
Oğlum sen elinde niye bayrak taşıyorsun lan Fuat?
Yarım ha, çeyrek hali abi bu.
Anlayamadım kanki ya.
Oo, bu bayağı büyük. Bayağı büyük.
Biraz
Oh,
Daha çeyrek hali ha
ötsenize kanki.
bacağım kırıldı.
Eray abi.
Aha F'i buldu, F'i buldu, F kaçıyor.
Nerede ya bu ev?
Bence buraya yakışırım.
Nerede ya bu ev?
Q.
Bakayım bir.
Ah!
Ne
Değiştim lan.
Seni buldu mu?
lan?
Sen değiştin lan.
Değişti, değişti, değişti.
Harbi.
Değişiyormuş.
<laughs> Hiç beklemiyordum. Dur. Ortama uyum sağlamalıyım.
Ananı sikeyim.
Hayır olmaz olmaz yapma.
Olmaz mı?
Olmaz o hiç olmaz bak git.
Bak bal gibi olur bak izle.
Bak benim yönlendirmelerimi dinle. Benim de diyeceğim yere git, tamam mı?
Heh.
Aa,
Arkana dön.
Ananın amını map designerlarını sikeyim.
<laughs> Gittim.
İ-
<chuckles> Bak şu köşeye bir yere çöm, seni vallahi bulamaz.
Buraya.
nereye gidiyorsun?
Ha oraya çöm, seni var ya bok bul.
Nereye? Nereye? Nereye?
Ay, en aşağı kadar
Şöyle.
Nereye gidiyorsun ya?
gitsene. Hayır, hayır en aşağı kadar git, bulamaz seni.
Hayır böyle böyle. Oraya mı gideyim?
Bence görmedin ya.
He, öyle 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 kalsana bulamaz seni.
Yok, görmedim. Eray kazandın sanki ama.
Aa kazanmış. Ben geziyordum ya. Hadi bir kere de ben arayayım.
Adam geziyor <unintelligible>
Çok merak ettim ya.
Daha
Gel oğlum.
Geç.
daha zevkli. Full map yapsana bir.
Full map mi? Yok. Beni deli şey yapmadı.
Heh, full. Sen bir full map yap bakayım.
Yok. Hayatta öyle bir şey olmayacak. Aa, aa ölüyorum ölüyorum. He. Ölmüyormuşum.
Böyle bir şey olmuyor.
Full map. Left side. Bottom side. Right side. Right side. Az sağ tarafta takılın.
Aha burayı bilmiyoruz. Üçüncü kameraya geçeyim de bir. Heh.
He, siz benim seçmemi bekliyorsunuz. Bu ne?
Evet.
O buradan gidilmiyor. Ben ne olmuşum çok merak ettim ya. Ama ben de ol- erkek oym- olmuş, oymuşum.
Hiç olmamış yani.
<laughs> Konuşamadım. First person.
Kanka senin seçtiğin kısım çok daha küçükmüş bu arada, haberin olsun.
Yapacak bir şey yok.
Bilerek öyle seçti ya.
Ben proyum. Da- yok daha ufak kısım vardı da. Dedim hadi az acıyım.
Oy mükemmel bir yer. F gelme buraya.
Yalnız ben buranın tasarımını çok beğendim. Bak, burada yaşamak isterdim.
Şeyi nasıl çalıyor ses? Ha oluyor mu?
Ses çalıyor bir şekilde, anlamadım ki ben onu.
Ben bir, bir yöne bakarak çalıyor da anlamadım tam olarak.
Lan obje.
Obje.
F gelme harbi gelme F.
Obje.
F kan gelme ya.
Obje obje. Obje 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 obje.
Çok belli oluyor kanka bak beni belli ediyorsun.
Ses basın lan.
Basıyorum oğlum.
Öpme öpme.
Spamlıyor kulağım ağrıyor şu an. Yapma tamam tamam. Yapacaksan da git kanka lütfen. Ne olur.
Kim bu dedi lan bana?
Ben dedim.
Anime kızı dedi ya.
Bak dedim.
Haber? Sen, sen değilsin.
F sen çok belli oluyorsun bak içeri girdim bak. Şeyin içine girdim bak yapma.
Harbi oğlum çok yan yanasınız ya.
Beni,
Siz ikiniz
Ya kulağımı hanginiz
Ya bu geldi abi ben.
aşırı yan yanasınız.
öpüyor?
Geldi abi git diyorum gitmiyor ki. Konuşmuyor da gitsene oğlum.
beni bulmanın imkanı yok. Beni bulmanın imkanı yok.
Değiştim yanlışlıkla.
Ya sonunda gitti amına koyayım.
Sonunda.
Kulağımı öpüyor da kimse yok ki burada.
<laughs> Arda abi.
Merhaba.
Ya.
Git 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 git. Git. Oğlum git bak sol odamda bak Q var bak.
Görmedin mi?
Sol odamda bak Q var.
Ya
Hani lan?
Arkadan gidiyor.
bak info veriyor bana ne ya?
İleriden dolaşıyor.
Hani?
Info vermek yok abi.
İleriden dolaş. Vallahi lan. Bak orada. O orada da. F de orada bir yerde.
Biri ağzımın içinde yürüyor.
Altında bir yerde mutlaka hep senin.
Bulmanın imkanı yok.
Bura boş. Aa, buradan çıkılmıyordur. Neredesiniz ya? Sen nasıl görünmezsin ya?
<laughs> Yanında uğurluyor amına koyayım.
Ben yanlışlıkla onun item'ını çaldım abi.
Aa. Nasıl oldu o ya?
Ben de bilmiyorum bir şekilde ben onun item'ını dızladım.
Ben ne diyorum, otuz altı buçuk ayak sesi kimden geliyor?
Biraz fazla yakınız ya kanka.
Bu değil.
Böyle olmaz.
Sen eş, farklı eşyaya dönüştün mü?
Evet.
Kim ben mi?
Ah.
Ben yine dönüştüm ama yine burada duracağım. E bura bulunamaz ki abi. Ben burayı asla görmem yani.
Ha, bu değil.
<laughs>
Aşkım masa babamdı.
<laughs>
<laughs> Orospu evladı nereden
Aa!
Abi gel.
çıkıyor?
<laughs>
Yalan.
Benim olduğum yere baksana.
Rastgele saat katıyordum.
Yalan ya.
Benim olduğum yere baksana.
Aa. Oğlum çok kötü saklanıyorsun. Sen nereye saklandın? Ben seni hiç görmedim.
<chuckles> Abi be beni tarif etsenize beni bulsun.
<laughs> Görünmez çünkü amına.
Nereye saklanmış olabilirsin ya?
Eray benim ice var diye onun arkasında. Benim ice var diye onun arkasındaki odadaydı harbiden.
Gel oraya.
Hala mı orada?
Seni duyuyorum. Hayır odada değilim.
Evet oğlum adam oyun başından beri orada.
Hayır odada değilim. Dışarıdayım abi. Bak dışarı gel.
Ya odada dediğim işte onun arka tarafında.
Dışarıda
Ağacın oraya gel.
Ben burada kaldım.
Arkana dön.
Ha.
Tam arkana dön. Arkana dön. Arkana dön.
Döndüm.
Dümdüz git. Merdivenden aşağı in.
Dümdüz gidiyorum.
Hayır diğer, diğer taraf.
Dur ses çalıyorum bak.
Diğer taraf.
Merdivenden aşağı indim.
Merdivenden aşağı in. Sola dön. Dümdüz git.
Buraya gelse de bulamayacak bak.
Solda. Sol altta. Bu sağ kısımda kanka.
<chuckles>
Oğlum aşağı insene merdivenden. Orospu evladı.
Ha, bur- Ayıp oluyor.
<chuckles> Niye sinirleniyorsun?
Aa!
<laughs>
F'in objesi yeni gözüktü.
Arkanda.
Arkanda.
<laughs> Göremez ki.
Nasıl ya? Yok ki ya.
Göremez.
Oğlum baga sokmuş kendini.
Vallahi göremez.
Baga sokmuş baga. Bug da değil aslında.
Baga sokmadım, buradayım.
Şu kutuların arkasında.
Bug'da değilim.
Arkandaki kutuların arkasında.
Arkamdaki kutuların arkası nereye o kutu?
Buradayım, buradayım. Lanet olsun, buradayım ya.
Ya senin ne işin var burada ya?
<chuckles> Burada önemli işlerim vardı. F de buraya geldi. Benim yerimi belli ediyordu ya.
Hadi bir tur Arda sen ara.
Ha, ben seçmiyor muydum?
Bunun yerine seçiyorum. Sen
Hakkım.
Ben, ben, ben
seçmeyeceksin.
<chuckles>
aramıyorum. Ben aramıyorum.
Sen yandakçısın.
Ben aramıyorum. Q seçecek. Q seçsin abi, ben aramıyorum.
Tamam hadi Q seç.
Tamam.
F arasın.
Arda abi seçiyorum.
F arasın Q.
Hayır. Geç.
<laughs>
Geç.
Ben de bu videonun amına koymazsam. Alt F dört.
Aa.
Arkadaşlar video çok keyifliydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Sanırım saklambaç oynamak istemiyor.
Evet arkadaşlar, like atın.